Herkese merhaba, ben Sevgi, kanalıma yeniden hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün sizinle Amerika alışverişimi paylaşacağım ve inanılmaz bir hikaye anlatacağım. Yani bence çok şaşıracaksınız çünkü kime anlattıysam aşırı şaşırdı ve bence de çok şaşkınlık verici. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Yani bu bir kahve sohbeti değil, bir alışveriş videosu ama müthiş bir alışveriş videosu. Böyle söyleyerek videomuza geçebiliriz. Bana destek vermek için lütfen hemen bir beğen bırakmayı ve aşağı bir kalp emojisi bırakmayı lütfen unutmayın. Ve arkadaşlarım şimdi bizim karşı komşumuz Yavuz turizm rehberi. Biz aslında turizm mezunuyuz Emrah'la. Emrah otelcilik mezunu, ben de seyahat mezunuyum. Hani böyle işte havaalanı bileti kesen vesaire. Ama ikimiz de mesleğimizi yapmıyoruz. Ama işte bizim mezun olduğumuz zamanlarda Kocaeli Üniversitesi'nden, bir devlet üniversitesinden de mezun olduğumuz için sektördeki birçok arkadaşımızı tanıyoruz aslında. Yavuz karşı komşumuz olduktan sonra biz buraya taşındıktan ve Yavuz'la tanıştıktan sonra Yavuz'un dünyanın birçok yerine seyahat ettiğini duyduk. Yani mesleğini yaptığını ve Yavuz'la da bizim arkadaşlarımızın bazıları ortak çıktı. İşte benim üniversiteden yurtta tanıştığım bir arkadaşım, Yavuz'un arkadaşı, Emrah'ın okul arkadaşı, işte Yavuz'un arkadaşı vesaire. Ve biz böyle çok daha yakın olduk. Yavuz böyle gittikçe, mesela atıyorum Küba'ya gittikçe, Brezilya'ya gittikçe bize çekirdek kahveler, işte atıyorum bir yerlere gittikçe bir şeyler getirmeye ve bizim bir ihtiyacımız var mı diye sağ olsun sormaya başladı. Bu bizi inanılmaz rahatlatıyor çünkü yurt dışına alışveriş yapıyorsun ve baktığında müthiş fiyatları alabiliyorsun. Yani atıyorum 3 dolara, 3 euroya neyse kahve alıyorsun falan ve müthiş bir şey bu. Yavuz da yakın zamanda Amerika'ya gidince dedi ki Sevgi, alınacak bir şeyler var mı? Ama Amerika'dan birçok şey alırsın. Ve diyorum ki Yavuz önce bir bavul almalıyız. <laughs> Vesaire. Tabii ki Yavuz da kendine bir sürü şey aldı. Gitarlar, onlar bunlar. Tabii ki bana az bir yer var ama bence sağ olsun yani arkadaşlarına yapmadığını bana yaptı ve gerçekten öykü için, benim için çok güzel parçalar buldu. Hatta bulamadıklarını, mesela ben sipariş veriyorum, diyor ki bana bak sipariş vereceğin yerde çok pahalı, benim işte bizim AVM'de daha ucuz, ben gideyim alayım diyor ve bazılarını kendi aldı. Müthiş bir insan. Gerçekten çok ama çok teşekkür ederim Yavuzcuğum, bütün kahveleri hak ettin. Müthiş kahveleri hak ettin ve sözüm söz sana çok güzel bir kek yapacağım gelince. Şu anda kendisi yine bir seyahatte. Şimdi şöyle, Yavuz bana bir adres verdi. Hatta iki ayrı adres verdi. Ya dedi ki Sevgi işte ben bu adresteyim. Sen alacaksan Amazon üzerinden siparişlerini bu adrese al, ver ve ben buradan teslim alabiliyorum. AVM içerisinde AVM'nin bir adresini verdi Yavuz bana. Ben de Amazon'dan şimdi size göstereceğim parçaları alıp Yavuz'un adresini verdim ve o da teslim aldı.
Bir parçaya kadar, bir parça haricinde müthiş farklı bir deneyim geldi başımıza. Bu yüzden onu en sona bırakacağım. Şimdi arkadaşlar Amerika alışverişime artık başlıyoruz. Şimdi bunların hepsini, bu gördüğünüz ürünlerin çoğunu, bir tanesi hariç Amazon'dan sipariş verdim. Hemen Öykü için şu suluk ve matarayı sipariş verdim. Bu markayı zaten beni Instagram'dan takip ediyorsanız da suluklarını vesairelerini, işte çerezliklerini kullandığımı ve ürünlerini ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Fakat şu mesela Türkiye'de 700 lira 600 lira bandında değişiyor. Bu bir termos, mama kabı termos. Şöyle söyleyeyim. Ben bunları açıkçası Türkiye'de bu fiyatı vermezdim. Yani şimdi size aşağı link bırakayım, siz alın vesaire diyemeyeceğim. Çünkü bence fiyatın, yani çok bu fiyata çok daha iyi ürünler Türkiye fiyatını alabilirsiniz. Ama yine de aklınızda bulunsun, bir yurt dışına çıkan yakınınız varsa arkadaşlar bunları 20 ile çarptığımda bile yarı fiyatına geliyor. Şu 15 dolar falandı. Ben bunu düşün, işte vergisi var, bilmem nesi var, işte bir tax alıyorlar ya. Onunla beraber 20 ile çarptığını düşün. Hani 18'de falan çarpıyorsun ama 20 ile çarptığını düşün, ne yapar? 300 lira. Ve Türkiye'de bu 600-700 lira. Müthiş tutuyor. Öyle söyleyebilirim. Ben artık Öykü'nün yemeklerini bunda taşıyorum. Şöyle çok güzel yeterli bir haznesi var. Hem sulu yemeği hem katı yemeği çok güzel muhafaza ediyor. Saatlerce böyle ılık bir şekilde çocuğa yedirebiliyorum. Bu dışarıda bizim kurtarıcımız oldu. Hani en azından dışarıda gerçekten para vermiyoruz. Hani Öykü için ne düşüneceğiz diye. Çünkü Öykü de artık bir öğün yiyor. Hem böyle sağlıklı bir şeyler yedirelim derken çok yüksek maliyetlere geldi. <laughs> Yani bir Öykünün gıdasıyla bile kendi parasını çıkarmış oldu. Bunun yanında bir de suluğunu aldım. Suluğu asıl çok methediliyor. Böyle anaokuluna vesaire ilkokula giderken götürmesi için, ama bunu açmadım. Açmayı da düşünmüyorum çünkü bence şu anda hiç ihtiyacı yok. Evde zaten iki tane suluğu var ve bence çok yeterli. O yüzden böyle işte soğukmuş, sıcakmış bence hiç gerek yok. Şöyle gördüğünüz gibi akmaz, kokmaz. Saklayacağım Öykü'ye. Allah nasip kısmet ederse zamanı geldiğinde veririz. En çok övülen ürünlerinden bir tanesi bu. Bu da yaklaşık işte 15 dolar civarıydı. Öykü için bir diğer aldığım ürün de bu mikrofon. Bunu çok beğeniyordum. Çok almak istiyordum. İyi ki arkadaşlar <laughs> yurt dışından ucuza almışım. Çünkü bence parasını, yani Türkiye'deki parasını kesinlikle hak etmiyor. 350-400 bandında bir fiyatı var Türkiye'de hatırladığım kadarıyla. Yine aynı markanın, bu sulukları aldığımız markanın ve çok sevilen bir üründü. Bu ne yani? Ben zannettim ki şu arkadaki kısım tamamen böyle işte sesi müthiş bir şekilde alıyor ve çok yankılı veriyor. Hani böyle dandik 50-60 liralık mikrofonlar var diyor. Öyle bir şey zannettim ama kesinlikle öyle çıkmadı. Şimdi bir müzik çalıyor bu arkadaş.
3 kere, yani 3 farklı müziği var ve arkadaki şuradaki tuşa basarak, basılı tutarak mikrofon oluyor. Alo. Merhaba. Ama o kadar az ki. Sesi o kadar az ve bence o kadar yetersiz ki. Mesela şuraya konuştuğumuzda alo, alo, öykü, alo çok az. Şu kafasına konuşman gerekiyor. O yüzden bu ne işe yarıyor onu anlamadım. Bu kafasına konuşman gerekiyor. Burada da ağzın içine falan sokacaksın ki bak. Beni duyuyor musunuz? Ya da çok bağıracaksın. Kanalıma abone olun. O zaman <laughs> ses çıkacak. Ama çok saçma bir ürün gerçekten. Bunu böyle işte yaklaşık 200 liraya falan gelmişti. O yüzden çok bir mesele etmeden hani çocuk da böyle işte falan. Ama yani bu kesinlikle böyle 400 lira verseydim de böyle kapağını da açıyorsun. Paketini açtığın için iade de edemezsin herhalde diye düşünüyorum ve bence çok büyük bir para kaybı, bilmiyorum. Yani şuraya bir mikrofon alıcısı yapsalar ve bangır bangır ses yapsalardı çok daha iyi olurdu. Hatta ben şüphe ettim bunun bir yanlışlık olduğundan sesi bu kadar az gelince. Çünkü çocuğun sesi azdır yani. Bir de basmak ne? Şimdi sen basarsın, konuşursun. Hayır öyle değil. Basılı tutman gerekiyor. Böyle tutman lazım. Açtım baktım bunu arkadaşlarım. Yok, bozuk değil yani. Gerçekten orada tekrar kapattım falan. Bu. Güzel tatlı bir lamacık ama bu kadar. O yüzden bunu eliyoruz. Dolap için birkaç şey aldım. Bunları dolaba koyacağım mesela. Hemen göstereyim size. Şöyle. Aslında çıkartıp göstereceğim. Bunlar Guess'in ürünleri. Hatta şöyle göstereceğim. Dur şunu çıkartayım. Şöyle görebiliyor musunuz etiketini? Amazon'dan alındı. 32 dolarlık bir etiketi var arkadaşlar. Tabii ki daha uygun fiyatlı indirim var diye o indirimden alındı bu. Guess'in küpeleri önce göstereceğim. Şöyle müthiş güzel bence. Taşlı şu şekilde kalp ama çok şık bir kalp görüldüğü üzere bir çift küpe aldım. Bunları dolaba ekleyeceğim. Tabii ki böyle 32 dolar ne yapar? 600 lira falan işte 600 işte vergisiyle 620 640 de. Şimdi Türkiye'de bir de bu Amerika fiyatı yani. Bir de onun üzerine Türkiye'de vardır herhalde 1000 lirası 1200 lirası. Tabii ki bu fiyatlara koymayacağım ama yine uygun bir fiyata. Çünkü hani sonuçta ben de uygun aldım ve insanlar da bunu <laughs> alabilsin yani diye düşünüyorum. Bu yüzden böyle herhalde bir atıyorum 500 lira bandında falan Koyarım. Hani hemen hemen aldığımız fiyatlara, çünkü hani neden olmasın. Dolapta ekleyeceğim. Dolabın ürünlerinin biraz azalmasını bekliyorum. Şuraya ben dolap hesabımı bırakayım. Siz de bir bakın, bir önceki dolap videomdan hala kalanlar var. Ve ürünlere de atıyorum yorum olarak teklif yapabilirsiniz. İşte şu olsun ama yani ben zaten çok indirimli koyduğum için de gidip de atıyorum 100 lira gördüğünüz bir şeyi ben muhtemelen zaten 190-200 liradan 100 liraya yemişimdir. Şimdi o da 50 lira oldu mu deyince, çünkü dolaplarda bir şey yaptığı için çok fazla yardımcı olamıyorum. Ama ben böyle hemen hemen yarı fiyatlarına koymaya çalışıyorum. Ama atıyorum 3 aşağı 5 yukarı olur. Yine bir teklifiniz olursa mutlaka bana yazın. Dolap ürünleri biraz eriyince ben bunları da yüklemeye başlayacağım. En son parçamı yükledim. Size henüz görmediniz. O satıldı bile dolapta. Merak etmeyin bu yüzden. Şöyle bir yine Guess'in. Bunlar böyle barkodlu, bandrol, üstünde fiyatlı ürünler arkadaşlar. Guess'in mağazasından 22 dolara şöyle bir bileklik aldık. Bu beyaz, yani gümüşe pembe kalpli. Bu da gümüşe gümüş kalpli. Bunlar yine 22 dolarlık, yani işte yaklaşık işte 420-440 liralara etiketli ürünler. Türkiye'de de baksanız işte 700 lira, 750 lira bandında, yine dolap için 400-500 bandında koyacağım böyle. Gelelim benim kendi alışverişime. Öykü için aldım, dolap için aldım, peki kendim için aldım. Tabii ki yüz cilt serumları. Şu Estee Lauder'in herkesin çok sevdiği Night Repair serum. Herkesin bayıldığı kadar varmış ve çok üzüldüm. Neden büyük boyunu almadım diye. Çok uygun fiyata gelmişti gerçekten. O kadar memnun kaldım ki arkadaşlar, temiz cilde gece yatmadan sürüyorsunuz ve pamuk gibi uyanıyorsunuz. İnanın. Müthişmiş. Türk fiyatı çok çok fazla. Keşke böyle 15 mililitre falan değil, 100 mililitre <laughs> falan alsaydım. Müthiş bir ürünmüş. Bu hem sevindirdi hem üzdü. Ordinary'ler şu anda böyle tutarken bile şöyle falan alıyorum. <laughs> Gerçekten ama maşallah maşallah maşallah. <laughs> Ama başlarına bir şey gelmesin. Daha hiç kullanmadım henüz. Ordinary'lerle alakalı arkadaşlar artık yani herhalde okumadığım blog yazısı, İzlemediğim YouTube videosu kalmamıştır. Bayağı araştırdım. Neye gerçekten ihtiyacım var, benim cildime göre olanlar hangileri diye. Ordinary markası mükemmel bir marka biliyorsunuz. Herkes bayılıyor. Ama fiyatları bir o kadar yüksek. Amerika'da da bir o kadar düşükmüş. Hatta ben böyle işte videolardan falan hatırlıyorum. İşte Amerika'ya gitmişken mutlaka alınması gereken şeylerdi ama o zaman tabii Dolar böyle 5 lira 6 lira falan. O zaman yani bedavaymış size öyle söyleyeyim. Şu anda da arkadaşlar yine Türkiye'nin yarı fiyatı. Şarjım bitti. <laughs> Geldim. Nerede kalmıştık? Şimdi başlangıç olarak iki tane arasında kaldım. Aslında bir tane alacaktım. Bir taneyi kesin almak istiyordum. Şimdi bir tanesini almaya kesinlikle karar vermiştim. Çünkü bence benim tam cilt tipime göre hyaluronik asit %2 artı B5 diyor. Bu çok güzel cildi nemlendiriyor arkadaşlar. Bir bakayım tam etkilerini size söyleyeyim. Ben bunun böyle yorumlarını falan da işte alışveriş sitelerine yorumlarını da okudum bu arada. Müthiş bayılıyor. Bunu kullanıp üzerine bir nemlendirici uyguluyormuşsunuz. Vegan bir içerikmiş. Şu anda mesela Trendyol'da şu ürünün fiyatı arkadaşlar 484 TL. Ben bunu bir içeriklerinden biraz sonra bahsedeceğim de ben bunu 150 lira gibi bir tutara aldım. Ne işe yarar? Cildinizi canlandırıp onarır, daha dirençli bir hale getirerek hasarların azalmasına yardımcı olur diyor. Bu böyleymiş yani sabah ve akşam tüm yüze sadece birkaç damla kremden önce uyguluyormuşsunuz arkadaşlar. Tamamen bir bariyer, geliştirilmiş bir bariyer desteği diyor. Yüzü onarıyormuş. Bunu aşırı merak ediyorum. Henüz kullanmaya başlamadım. Çünkü gece o serumu uyguluyorum. İşte sabah mesela kullanabilirim. Sabah bu, gece o dediğim Estee Lauder'i yine kullanabilirim. Bitince tamamen Ordinary'e döneceğim. Bir de asıl hani bu ürün hadi bir derece alınabilir ama bu bence fiyatı Türkiye'de de çok yüksek. Ben bunu yaklaşık 750 o civarı aldığımı hatırlıyorum Amazon'dan. Bu Buffett. Evet arkadaşlarım. Şimdi bu biraz böyle kırışıklık için bir ürün. Anti-aging serum diyor. Ben de buradan okuyorum şimdi size. Özel bileşenleriyle kolajen üretimini artarak hücre yenilenmesini destekler. Bu sayede yaşlanma etkilerini geciktirebilir diyor. Cildinizin pürüzsüz bir şekilde canlı görünüme kavuşmasında yardımcı olur diyor. Mesela şu anda Trendyol fiyatı, ben bunu almışken büyük boyunu alayım dedim. Bayağı yok. 30'luğu yarısı 950 lira. Trendyol'da bir 950'ye var. N11'de 1300 lira 30'luk bunun yarısı. Birazcık yüksek fiyatlı bir ürün doğru ama bence çok etkili ve 60 mililitre sadece böyle birkaç damla damlatacağımı düşünürsek bence çok uzun süre gidebilen bir ürün olacak. Bir yıl kullanım zamanı varmış açıldıktan sonra, henüz hiç açmadım, dokunmadım. Ve gelelim Michael Kors alışverişime. Benim için çok duygulu bir alışveriş. Çok saçma bulabilirsiniz bence. Ama gerçekten çok duygulu bir alışveriş. Şimdi biz evlendiğimizde arkadaşlar ilk sene büyük bir Avrupa turuna çıktık Emrah'la beraber. Ben işte ilk İtalya'ya gittik. İşte Venedik, Floransa, Roma falan gezdik. Ondan sonra diğer ülkelere, işte Fransa'ya, ondan sonra Hollanda'ya, Lüksemburg, Brüksel, bir sürü Köln gibi böyle bir sürü şehir ve ülke gezdik. Orada gezerken de euro o zaman 3 lira falan, yani evlendikten böyle bir sene sonra falan euro 3 lira. Ama bize tabii ki çok pahalı geliyor. Çünkü hala mesela ben bu Avrupa turunun büyük bir kısmını ilk işimden istifa ettiğimde aldığım tazminatla gittim. Ve böyle tazminatımla direkt Avrupa'ya çıktığımda başka bir şeyimiz bizim yoktu. Böyle çok harcayacak çok büyük bir paramız yoktu. Kısa küçük ufak meblağlarla çok şey görmek ve çok şehir görmek istiyorduk. Bu yüzden böyle bir seyahate çıkmıştık. Bu seyahat içerisinde de çeşitli tabii ki alışverişlerimiz oldu. Çünkü bir gidiyorsun, bir sürü ülke görüyorsun. Her birinden ne alacaksın sonuçta, bir tane bavulun var. Neyse, şuraya geleceğim. Fransa'ya yolumuz düştüğünde ben burada Michael Kors çantalar çok beğeniyordum. Gerçekten böyle o zaman işte herhalde Boyner'de mi satılıyor bilmiyorum yani. Hani Moripo'da mı ne? Buradaki fiyat 1250 liraydı. Çok iyi hatırlıyorum. Michael Kors çantanın. Ondan sonra ama böyle büyük, böyle işte büyük, böyle kenarları falan açık, işte bir tarafından böyle bir tarafından askı, müthiş bir çantaydı gerçekten. Ben o çantaya çok özenmiştim ve çok istemiştim. Fransa'ya çıktığımızda bu tatilde biz elimizdeki bütün parayı seyahat harcadığımız için çok kısıtlı bir meblağ kalmıştı. Yolumuz Paris'e düştüğünde de bizi böyle markaların satıldığı bir dükkana götürmüştü oradaki kişi. Bir baktım ki Michael Kors benim istediğim çanta arkadaşlar 750 lira. Yani buradaki 1250 liralık fiyatın yaklaşık işte bir 500 lira daha ucuzuna geliyor. 750 lira. O kadar düşündüm ki alsam mı almasam mı alsam mı almasam mı, ama seyahat ediyorduk ve daha fazla yer görmek ve daha fazla keyifli zaman geçirmek çok daha önemli bir hale almıştı. Ve ben o çantayı çok üzülerek rafında bıraktım ve almadım. Ve geldikten sonra aşırı pişman oldum. Aklım bir Paris'te gitmediğim Disneyland'da, bir de o çantada kalmıştı. Çok gerçekten böyle inanılmaz üzülmüştüm yani. Öyle <laughs> söyleyebilirim ve yıllardır da bak ben işte 9 yıldır evliyiz. Yıllardır o benim aklımda, yani 8 senedir aklımda. Böyle gidince Yavuz orada Michael Kors fiyatlarının da buranın hemen hemen yarı fiyatının olduğunu duyunca dedim ki ben bu kadar çalışıp çabalayıp kendime bir çanta almak istiyorum. Hemen işte benimkine uygun olanlara baktım vesaire ama artık büyük çanta sevmiyorum ve günlük daha böyle işte hemencecik kullanım daha hoşuma gidiyor ufak çantalar ve bu çantayı beğendim.
Hikaye burada bitti mi? Bitmedi. Aslında tam burada başlıyor. Ben bu çantayı hangisi olduğunu bilmiyorum diyeceğim, anlatacağım. Ben çantayı sipariş ettikten sonra aradan böyle birkaç gün geçti. Yavuz da bana diyor ki Sevgi diyor burası AVM olduğu için diyor. Çantadan sonra göstereceğim çantayı size. Burası diyor AVM olduğu için diyor. Bazen diyor işte AVM'nin diyor içinde herhangi bir işte kapının önünde, bizim mağazanın kapısının önünde falan bırakabiliyorlar diyor. Lütfen bu Amazon sayfayı kontrol et sayfanı. Ben kontrol ettiğimde arkadaşlar bu çantanın birkaç gün önce teslim edildiğini gördüm. Bütün siparişlerim sonsuzlaşmış düşünün. Ve tam bu çanta, yani benim kalbim bu kadar attığı bir çanta olduğu için bu çantanın sipariş teslim edildiğini gördüm. Yavuz da bana gelir gelmez fotoğraf attığı için dedim ki Yavuz hani bu teslim edilmiş görüyor. Dedi ki hayır Sevgi biz teslim almadık bunu. Sonra bir bakıyorlar ki AVM'nin, çünkü Amerika galiba Amazon'da şöyle bir şey var. Bizim gibi kapıdan teslim illaki kişiye teslim edelim sonra geri gönderelim diye bir şey söz konusu değil. Bazen atıyorum seni bulamıyor ama senin kapının önüne bırakıyor. Fotoğraf çekiyor ve gidiyor. Tamam mı? Yani öyle şeyleri de var. Ama bu AVM'nin otopark kapısının dışındaki, yani otopark kapısının da dışına bırakmış, kapısına bırakmış. Kim bilir kimler aldı diye düşünüyoruz biz. Dedi ki Yavuz Sevgi dedi hani lütfen hani iptal et böyle böyle. Hemen ben işte Amerika Amazon'la iletişime geçtim ve dedim ki böyle böyle benim siparişim ulaşmamış ama siz ulaştı diyorsunuz falan filan. Onlar dediler ki tamam hemen biz ücret iadenizi yapalım. Fakat benim kredi kartımda bu çantayı alabileceğim kadar limit var işte. Şimdi dedim ki hani o ücretin iade edilmesi gerekiyor ki ben yenisini alayım. Ve siz bu ücreti bana hemen iade <laughs> edemeyeceksiniz muhtemelen. Yavuz da dönecek Türkiye'ye. Ya çok üzülüyorum yine çantayı alamadım diye. İnanılmaz üzülüyorum falan. Kartımda yer yok, alamayacağım. Ve Yavuz gelecek ve benim çantam teslim edilmeden hani paramı alsam da çantam yok. Anladın mı? Çok üzgünüm. Tamam dedim, artık yapacak bir şey yok. Vardır bir hayır ama hani gerçekten böyle buruk oldum, öyle söyleyeyim. Aradan arkadaşlar birkaç gün geçti ki hemen benim iadem yansıdı. Atıyorum cuma günü yaptığımı düşünün. Pazartesi günü hemen yansıdı ve ben hemen tekrar siteye girdim. Ve Yavuz daha dönmeden önceki tarihe teslimat gözüküyor. Orada yaklaşık teslimatlar var. Teslimatlar Yavuz'un orada olduğu tarihlere denk geliyor diye ben tekrar siteden sipariş verdim. Hemen çanta ulaştı. Yavuz da dedi ki işte Sevgi ben hani şey yaptım işte, çanta bende falan, merak etme biz çok sevindim falan. Ve şey dedi, biraz hızlı olmadı mı sence falan dedi. Yani nasıl yani, bu dedi çanta eski çanta olmasın. Allah Allah falan. Çünkü bize aslında orada fotoğraf da gösteriyor. Yani ben şuraya bıraktım diye fotoğraf gösteriyor ama Yavuzların o AVM'deki başka bir arkadaşına da aynı fotoğrafı göstermiş. Yani çok emin olamadık biz orada bir tuhaflık olduğuna. Neyse bekleyelim falan. Abi ikinci çanta da geldi.
Yani bizim ilk verdiğimiz siparişteki çanta da ulaştı. Bana ücret iadesi yapıldıktan sonra. Ama şöyle bir şey var. Ay gözüm şey oldu. Şöyle bir şey var. Bu çanta da ulaştı. Fakat ertesi gün yine Yavuz dönüyor artık. Yani oradan Hollanda'ya falan geçecek. Amsterdam'a geçecek. Artık böyle iadeyle uğraşacak zamanı da yok. Ben dedim ki yani Yavuz bu sonuçta. İki tane çanta ve bana birinin parası iade edildi. Yani ben hakta geçsin istemiyorum. Oradaki kişilerden keserim bilmem ne. Hemen ben tekrar Amazon'a yazdım arkadaşlar. Bomba bak burada başlıyor. Dedim ki merhaba işte şöyle böyle böyle bir durum başımıza geldi. Bana ücret iadesi yapılmış. Fakat ücret iadesi yapıldıktan sonra böyle bir karışıklık olmuş falan. Bana tekrar ürün geldi. Şimdi benim elimde iki tane çanta olmuş oldu ve ben aslında birinin iadesini yaptım. İşte ama dönüyoruz vesaire falan dediğimde arkadaşlar bana ne dediler biliyor musunuz? Dürüstlüğünüz için sizi takdir ediyoruz. Çanta sizde kalabilir. Ne? Gerçekten mi? Yani ben yıllardır bir <laughs> çantanın hayalini kurarken şimdi bana bir çanta da hediye mi ediyorsunuz? Keşke farklı model olsaydı. İnanamıyorum. Gerçekten inanamadım arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Çünkü bir tanesi ücretsiz oluyorsa ben düşündüm. Yani burada bunun satışını falan yaparım. Bunu dolapta satarım. Resmen ücretsize gelmiş olur. Bir de şey, oradaki işte hanım herhalde şey diyor ya, dürüstlüğünüz için takdir ediyoruz falan. Hemen asın bayrakları. Den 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 den. Türkler dürüsttür. Bilin bunu <laughs> falan. Böyle arkadaşlarım, bu çanta anımızda böyle baya baya ücretsiz Michael Kors'un olmuş oldu. Ben çok beğendim bunu. Şöyle çantayı göstermem gerekirse ön taraftan bu taraf çıkabiliyor tabii ki, zincir tarafı var ama böyle birazcık böyle rock hava veriyor ve çok hoşuma gitti benim. Böyle siyah elbiselerle gece falan hayal ettim bunu ve çok hoşuma gitti. Gündüz eğer istemezseniz de yine aynı şekilde buradaki kısım çıktığı için şöyle de kullanabilirsiniz. Şöyle de bu kısmı çıkıyor. Şu tarafında bir gözü var. Bu arada bunun içinden bütün böyle belgeleri, garanti belgeleri falan çıkmıştı. Şöyle bir tarafı var ve iç tarafı da bolca gözlü. Şu tarafta bir göz var. Ön iç şöyle büyük bir taraf ve bir küçük iç cebi var. Bu şekilde büyük gözlü çantam olmuş oldu. Şöyle saplı, sapları çıkmıyor. Öyle söyleyebilirim. Hani sabit saplı. Çıksaydı da şöyle elinde de bence tatlı olurdu. Hani şuraya bir askıyla bir el olarak da, clutch olarak değil de ama böyle bir el çantası olarak da tatlı olurdu. Bu şekilde askıları da çıkmıyor. Çok da bir Aynen. Mesele değil. Şurayı çıkarsak falan diye düşündüm ama yok. Yani şu da olsaydı bence çok tatlı bir hal alırdı böyle ikili. Her neyse, dediğim gibi birini kendime ayırdım, birini de dolaptan gönderdim. Birkaç güne herhalde kişinin elinde olur. Benim Amerika alışverişlerim bu şekildeydi arkadaşlar. Dolabıma bakmayı unutmayın. Birkaç parça satıldıktan sonra burada gördüğünüz parçaları da ekliyor olacağım. Umarım memnun kalmışsınızdır izlediklerinizden. Ben bu heyecanımı, bu deneyimimi, bu değişik anımı da sizinle paylaşırken çok keyif aldım. Çok teşekkür ederim yanımda olduğunuz için. Yorumlarınızı heyecanla bekliyorum. Sizin düşünceniz nedir? Yani gerçekten böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir <laughs> hani kısmete de gelmiş, bir anda üzmüş, sonra sevindirmiş. İşte hani derler ya işte eşeğini kaybedersin sonra bulursun diye. Gerçekten öyle olmuş. Böyle. Bu anımda da yanımdaydınız. Sizi çok ama çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bir sürü öpücük. Hoşça kalın.